Şimdi arkadaşlar, beni bilenler bilir. Ben Antalya'da ilk üniversitemi Antalya'da okudum. Ondan sonra bu arada bu hikaye inanılmaz güldürebilir sizi. Yalan değil. Hemen arkadaşımı, Eskişehir'deki Zeynep adındaki arkadaşımı şimdi telefonla ararım. Ona söylettiririm. O bu işin direkt bileni, direkt göreni daha doğrusu. Ondan sonra o hemen size anlatır. Yani sıfır yalan. Sıfır yalan. Şimdi arkadaşlar Antalya'dayım ben. Antalya'da ikinci senem. Tamam mı? Ondan sonra işte ortak derslerimiz var bizim. Yani işte sanat tarihinde okudum ben. Bizim ortak derslerimiz var. Ortak derslerden, yani bizim fakültenin başka bir bölümünden ama ortak dersten girdiğimiz derslerden bir kızla o muhabbetim var. Normal sohbet muhabbet. Hafifinden flört. Benim de ilk senem iki tane ilişkim olmuş, kısa kısa bitirmişim. Bu ikinci senede tek başıma takılıyorum. Diyorum ki abi yok ilişki ilişki istemiyorum falan diye. Birisiyle böyle şey yap, muhabbet falan filan takılıyoruz falan filan. Güzel de sardı muhabbeti. Hafif hafif flörtleşmeler, tamam mı? Böyle birbirimize bir şeyler böyle ufak ufak şeyler, iş atmalar falan filan böyle. Abi ondan sonra muhabbet şeye geldi. Bana gelir misin, ders çalışalım. Bende not yok. Senin de inkılabın iyi. Normalde bizim bölümlerde inkılap tarihi olur. Türk dili olur. İki tane derste şey olur. Ortak olur. Ondan sonra iki tane ortak ders olur. İki tane ortak ders olunca dedi ki senin de şeyin iyi. İnkılabın zaten çok iyi. Bir de benim geçen seneden ondan bir, yani normalde ikinci senem ama ben inkılabı da bıraktım. Yani saçma sapan bir şey yaptım. İkinci dönem benim bütün derslerden kaldım. Okula gitmedim. <clears throat> Ondan dolayı da benim ikinci dönemim inkılabım kaldı. Yani normalde vizemden 95 almışım. Finaline gitmemişim. Mantığa bak. Salağım işte ya. Benim de iyi olduğumu bildikleri için diyor ki gel şey yapalım. Abi gittik evine akşamleyin. Ondan sonra gittik. Oturduk ders çalışıyoruz. Ama ya, yarım saat sonra ders mers olayları bitti. Sohbet muhabbet ettik. Ondan sonra konuşuyoruz ediyoruz falan filan. Sohbet ediyoruz. Yine orada hafif şey oldu. Takılıyoruz birbirimize falan. Dedi ki ben şimdi içeri geçiyorum, sen rahat takıl burada. Geldiğim hemen geliyorum dedi. Abi kız gitti ama hani şöyle söyleyeyim size, kız giderken de şöyle bir mevzu var hakikaten, şey muhabbet hakikaten kafanızdaki o ortam o muhabbete doğru gitti yani muhabbet. Abi ondan sonra ben bekliyorum. Normal duruyorum lan gitti falan. Lan geldiğinde nasıl gelecek falan filan diye.
Ses mes geldi. Ben de telefonla oynuyorum. Cool takılacağım ya amına koyayım. Takılıyorum öyle. Abi kapının sesini duydum. Cart diye kapıyı açtı şöyle. Kapı sesi geldi. Kız çıktı. Ben de şeyim ya böyle. Cool takılacağım ya. Bakmıyorum. Yavaştan şöyle bir döndüm. Bir baktım. Abi derileri giymiş. Fileli çorap. Tamam mı? Bir elinde kelepçe sallıyor böyle. Adanalı dizisindeki başkomiser Yavuz gibi, Adanalı gibi böyle. Diğer elinde kırbaç. Abi amına koyayım bir baktım şöyle şey dedi. Dedi ki ben hazırım falan dedi. Rak bir koydu masaya şeyi, kırbaçı. Abi ben kırbaçı masaya çarptığı zaman sesi duyduktan sonra otomatik kaçtım. Ayakkabı falan giydiğim yok. Ayakkabıyı aldım kaçtım. Tamam mı? Abi o sırada Zeynep arıyor beni. Görüntülü. O da işte şey, o zamanlar liseye gidiyor arkadaşım. O da liseye gidiyor. O da şey kafasında. Hani genellikle arar beni şey kafasında işte. Ya işte ha pardon, o üniversiteye başlamıştı, benim üniversitenin sonralarında da. O üniversiteye başlamış. O da Eskişehir'i kazanmış, tamam mı? Arada işte yeni yeni arkadaşlar yapacak. Şu an bir arkadaşı yok Eskişehir'de onun. O üniversitenin ilk zamanları da beni arıyor. Şey diyor. Ya işte muhabbet edelim, sohbet edelim, konuşalım. Hani burada hani şey olsun diye. Ne bileyim burada alışma sürecim hızlı geçsin diye. Üniversitenin nasıl olur, ilk zamanlar ne yapılır falan. Biz genellikle bunu muhabbete deniyoruz. Abi hep beni görüntülü arıyor. Tak görüntülü aradı, tamam mı? Benim bir elimde telefon, iki elimde, bir elimde ayakkabılarımı almışım, koşturuyorum. Bekle geliyorum, nereye kaçıyorsun diye arkamdan bağırıyor. Abi gitti kız giyinmeye. O sırada ben, o kız gitti giyinmeye içeriye. O sırada ben de merdivenlerden apartmanın dışına girdim. Ayakkabıyı şey yapıyorum. Ayakkabımı öyle giydim, fırladım, koştum. O sırada aradı beni, açtım. Lan ne oluyor, kimden kaçıyorsun falan dedi. Ondan sonra onu bir dedim ki kapat. Kapat telefonu. Ne oluyor lan dedim. Ya kapat telefonu sonra anlatacağım dedim. Kapat. Ölmek üzereyim <laughs> dedim. Ondan sonra arkamdan bağırıyor ama. Bekle beni, bu gece burada bitmez diye bağırıyor. Abi amına koyayım ben bir fırlamışım bir kaçmışım. Ara sokaklara giriyorum. O Antalya'da Meltem taraflarındaki evler, binalar şeydir böyle. Siteli siteli siteli. Sitelerin içinden giriyorum, oradan çıkıyorum, oraya giriyorum, buradan çıkıyorum falan. Abi izimi kaybettirdim. Eve gittim. Ondan sonra arkadaşım aradı Zeynep, işte tekrardan konuştum. Gülmekten altına sıçtı. Gülmekten nasıl altına sıçıyor? Lan bu nasıl falan? Abi ben bir sene boyunca Yani fakültenin içine nasıl girdiğim belli değil. Okulda nasıl takıldığım belli değil. Abi görseniz bir yerden fırlayacak beni tutacak diye çok korkuyordum. Sonra izimi kaybettirdim. Benim bölüme geliyor, beni soruyor. Siz şey geliyor bana, hani şey geliyor arkadaşlardan bana geliyor. Kanka böyle bir kız var seni arıyor falan. Diyorum ki ben yokum, ben yokum, ben yokum amına koyayım falan. Öyleydi yani abi, inanılmaz. Ama o yani o kırbaçın sesinden tam kafayı yemiştik. İnanılmaz bir olaydı ya. Ya benimkisi çok korkunç bir kabus gibi de. İşte birilerine bunu anlattığımda dinlediğimde gülüyorlar işte. Yani <laughs> dinleyen insan için komik.